Sayın Başkanım, benim ismim Emin, soy ismim İnce.
AK Parti Ankara Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok'a Minibüsçüler Odası ziyareti sırasında kendisini dağdan inme çoban olarak tanıtan Emin İnce tepkisini dile getirdi.
Yenikent'ten geliyorum buraya, minibüsçü esnafıyım. Orada çobanlık yapıyorum ben. Çobanlık. Şimdi burada oradan gelirken de bizim başkan aradı, bizim partililer geliyor dedi. Ben AK Partiliyim. Oradan buraya 1,5 lira yemeğe verdik çobana. Çoban orayı bıraktım, buraya geldim. Buraya geldim. Yani buranın en tahsilsiz ve kültürsüz adamı benim. Yani sizin anlayacağınız dilden söylüyorum ben. Ya şimdi dağdan inme diyorsunuz ya, o dağdan inme benim. Sayın Başkanım, buradaki esnafa sizin anlattıklarımızdan önce iş lazım, aş lazım, para lazım. Şimdi burada senin lehine tam sonuç çakmamız lazım. İkimizin burada tam sonuç çakmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Münakaşa değil de münazele yapmamız lazım. Münazele. Bugün Ankara'da Mansur Yavaş'ı konuşuluyorsa, Mansur Yavaş'ın belediye başkanlığı konuşuluyorsa bunun seri sebebi Adalet ve Kalkınma Partili bakanların, milletvekillerinin il başkanlarıdır. Konuşma seri sebebi. Niye diye soracaksınız bunu?
Sen şimdi esnafla ilgili konuş.
Esnafa ilgili konuş. Oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Başkanım, nice bakanlarımız, nice milletvekilleriniz, nice il başkanlarımız sözler verdi. Hiçbiri verdiği sözleri tutmadı. Minibüsçülük namına. Verilen sözler tutulmadı. Onun için bugün Ankara'da Mansur Yavaş'ı konuşuyoruz.
Toparlarsan iyi olur.
Şimdi bakın toparlayacağım. Şu şekilde toparlayacağım. Bakın Sayın Altınok, ben sizin ne anlatacağınızı biliyorum. Bu vatandaşın size ne soracağını da biliyorum. Ben biliyorum. Ne diyecek ne biliyorum ben bunları. Şimdi şöyle bir şey soracağım size.
Başka bilen yok mu? Onlar da konuşsun.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, senin lehine çevirmem lazım bu işi. Yoksa sana he hoş iyisin derim 1 Nisan sabahı hezimetle kalkarsınız. Onun için senin lehine çevirmem lazım benim burayı. Onun için ben şimdi şunu soracağım.
Ya söyleyeceğini söylesene.
Bakın soracaklarım çok. Adalet ve Kalkınma Partililer pandemi süresince minibüsçülüğü bitmekte olan meslek dalları içine koydular mı koymadılar mı? Veyahut koyup koymadığını biliyorsunuz mu? Bunu bir not alın. Şunu soracağım ikinci sorumu. Adalet ve Kalkınma Partililer pandemi süresince koronavirüs mikrobunu belediye otobüsünde bulaşmadığını, metroda bulaşmadığını, trende bulaşmadığını ve dolmuşta bulaştığını nasıl kanaatine vardılar? Bilimsel açıklaması vardır. Bakın bunu şuna göre soruyorum. Bak bunu şuna göre soruyorum. Hakan Bey. Bir dakika, Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Şimdi pandemi süresince 150 kişilik belediye otobüsü 300 kişi aldı. 300 kişilik metro 600 kişi aldı. 600 kişilik tren, 600 kişilik tren bir kişi aldı. Benim 14 kişilik dolmuş 7'ye düştü. 8.'yi alana 6 milyar, 9.'yu alana 12 milyar ceza yazıldı. Siz buraya Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı getirdiniz buraya. Aşağıya. Orada dediniz ki icap ederse Cumhurbaşkanı'ndan azar yiyeceğim, fırça yiyeceğim. Bu şehir içi minibüslerinin ayakta yolcu işini çözer dediniz. Ne oldu? Öyle kaldı. Şimdi durun bir dakika, bir dakika dur. Şimdi bir dakika.
Söyleyeyim ben. Bir dakika.
Şimdi bir dakika.
Şimdi sen bir otur şimdi.
Sayın Altınok, en önemlisine geleceğim. Sayın Altınok, Sayın Altınok.
Ya bir dakika arkadaş. Ya senin bir dakika dinleyemeyiz ki. Buradan programa gideceğiz.
Sayın Altınok, ben bunlara söyleyeceklerini söylüyorum zaten size.
Ya sen otur arkadaş, dinledik tamam.
Şimdi Sayın Altınok, başka arkadaşlar bir şey söylemeyecek Sayın Altınok.
Başka arkadaşlar var, onları dinleyelim. Tamam dinledik. Niye söylemiyor ya?
Şimdi